Evet dostlarım, yeni bir videodan herkese selam olsun. Yanımızda Ömer Bayrakoğlu, maaşının onda kaçı kanka? Yarısıyla aldığı Mercedes ile birlikteyiz. Arkada Uğur abi. Abi selam, selam gönder.
Çek şöyle Bayburt'un Güneydere Köyü, Söfker eski ismi. Gidiyoruz şu anda.
Aynen. Ne Dere Köyü?
Güneydere Köyü.
Ha, şu korku videolarına döndü lan, gidiyorlar ya geceleyin çekiyorlar, onu da yapalım. Evet arkadaşlar, bugün buralar böyle iptal.
Zaten korku filmi gibi çekmiş bana.
Ben Polonya'ya gidecektim normalde bu arabayla.
Evet.
Manitanın yanına.
Yemedi.
İyi ki gitmemişim.
Kardeşim.
İyi ki gitmemişim, dönemem çünkü.
Ben söyledim.
Şu ne kanka? Burada bir şey almışsın sen. Onu sonra konuşalım, tamam mı? <laughs>
Onu boş ver.
Arkadaşlar demin freni Ömer bir bastı. 500 metreden durana kadar <laughs> canımız çıktı.
Audi gidiyordu.
Audi gidiyordu. Ömer'in milyonluk Mercedes'i de iptal oluyordu az kalsın.
2500.
Oğlum Türkiye'de kaç para bu araba?
800 bin lira var.
Tamam, milyona yakın işte. Burada kaç paraya aldın kardeşim?
10 bin euroya aldım.
10 bin euro. Arkadaşlar görün yani, maaşının yarısı derken.
Şaka şaka, 2500 lira.
Vay vay. Evet Ömer Baba. Evet dostlar, Atotrans'a geldik, bizim garaj. Her yer karlar altında. Ortalık perişan.
Geliyor.
Ömer şurada kalmayız değil mi lan, hızlı gir ha.
İşte biraz göt atar.
Girerse de göt atar.
Bilmiyorum ya.
Kapıya girelim.
Çitlere doğru girme.
Bak karlı kışlı günlerde Mercedes ve BMW türü arabaların en bela arabalar bu ikisi yani, onu söyleyeyim.
Abi harbi o bela olduğunu ben bugün anladım da. <laughs> Bela kısmını anladım kardeşim. Yapıştır. Çok.
Öyle değil. Yavaş yavaş yavaş.
Ha, düz yapıştır. Şimdi istediğin gibi yapıştır.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız gençler?
<laughs> Yasin.
<laughs> Evet.
Yasin'in YouTube'a çekeceğiz videoyu şimdi. Güzel bir video yap.
Şimdi bir drift olayımız var arkadaşlar.
Bu burada kalır ama bu sefer.
Nasıl kalır lan?
Bu sefer
Yok lan, kalmaz kalmaz.
Yatak sardırırsın arabaya.
Ya kalmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Ömer'le atarız birer euro.
Bunu niye böyle çekmiş yani?
Hangi gavat?
Hazır mıyız?
Ver bakalım ayarı. ESP'n kapalı mı? Kapalı.
Kapalı mı?
Kapalı.
Biz inelim de ne çekiyorlarsa onlar çekiyor.
Oba. <laughs> Yapıyorsun bu sporu be.
Arkayı falan görüyor musun başkan?
Görmüyorum.
<laughs> Görmüyor, rastgele şu an. Yan yan. <laughs> Evet, Ömer Bayrakoğlu drift. Oğlum
Koyduğumuz mazota yazıklar.
Kanka gel 100 euroluk ateşleyelim, 100 euroluk yanlayalım.
Oğlum araba yerler çok şey olmuş lan. Yasin.
Ne olmuş? Oğlum karı çok fazla açmadı ha. Ben yanında yanlayacağım onu. Bozma şeyini karın. <laughs>
Şimdi gelecek.
İn aşağı da güzel bir video yap. Hadi Yasin.
Al. Evet dostlarım, şimdi Ömer Bayrakoğlu'na güzel bir drifting video yapacağım. CapCut'ta hazırlayacağım.
Evet dostlar, yanlama hikayesi bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Şu arabayla bizim arabamız değişiyor. Bizim çirkin kral gidiyor. Küheylanımızı veriyoruz. Bu yeni Volvo'ya geçiyoruz. Bu arkadaşlar yeni geldi firmaya. Yeni geldi dediğim yine bir 50 bin kilometresi var. Ama güzel. Yeni yenidir. Küheylan'ın birazcık bazı sorunları var. O yüzden bu aracı değiştireceğim. Bunu aktaracağım. Şu an deli gibi bir kar yağıyor, donuyorum. İçeriden çekim yaparım size. Evet dostlarım, arabamıza yerleştik. Novozemki'den çıktık. Zar zor da olsa çıktım çünkü bayağı bir kar vardı o gün. Dehşet yani. Şu an videonun farklı bir kısmından, yani farklı bir günden devam ediyorum. Çünkü oradan çıkmak falan bir dünya işti. Kar küredim ettim falan. Çekiciyi değiştirdim, aktardım. O gün yoğundu. Ömer'le takıldık zaten gördünüz. Drift videolarında koydum hemen bundan öncesine. Biraz öyle takıldık, eğlendik Ömer Bey'imizin Mersos'uyla. İşte çıktım, Macar'a geldim, kazalar vardı. Aslında tam videoluk da gece ben video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü her şey böyle karanlık, çok belli olmuyor. Şu anda da Bulgaristan'dayım. Geldim, gümrüğümü falan yaptırdım şeyde, Vidin'de. Geldim böyle parka durdum. Şöyle de parkı göstereyim. Avrupa'ya çalışan arkadaşlar, yeni başlayanlar varsa bu parkı tavsiye ederim. Bayağı bir şey bir park. Hem çok temiz. Şöyle daha detaylı göstereyim. Hem çok temiz hem kıyafetlerinizi falan burada yıkatabilirsiniz. İşte kıyafetinizi yıkatabilirsiniz. Yemekleri çok güzel. Duş tertemiz, tuvaletler tertemiz, marketi var. Her şeyi süper bir yer burası. Burası tam olarak neresi onu da tarif edeyim. Bu Montana'yı indikten sonra tren yoluna geliyorsunuz arkadaşlar. Belli bir bu Sofya diye zaten tabela veriyor. Mecburi kamyon istikameti. Orayı da geçtikten sonra ilk tren yolu. İlk tren yolunu geçiyorsunuz zaten yavaşça. İleride solda bir park. İsmi aklıma gelmiyor şu an. İsmini tam olarak bilmiyorum. Ben genelde buraya dururum, yemeğimi yerim. Oh Fare Bey. Fare Bey de yemeğini yedi. Takılıyor da şöyle göstereyim size.
Beyimiz. Beyefendi. Merhaba de. Say hello de. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ha? Bunun bugün çok bir enerjisi yok. Sabah bayağı bir enerji ateşledik beraber. Oyunlar moyunlar. Fare artık benimle, bilginiz olsun arkadaşlar. Fareyi tamamen aldım. Benimle birlikte artık. O da bir tırcı muavini olarak Avrupa'yı geziyor. Çok şanslı kedisin lan. Vallahi. Arkadaşlar fare daha şimdiden 4 aylık 5 aylık falan 12-13 tane Avrupa ülkesi gezdi. <laughs> Gezmeye de devam ediyor benimle birlikte. Evet, birazcık arabayı göstereyim size. Yeni aldığımız Volvo'yu ben çok sevdim. Aslında Mercedes bekliyordum. Hatırlarsınız Mercedes'i göstermiştim. Mercedes bekliyordum derken şöyle yetişemedim. Sıfır geldiklerinde oturum daha gelmemişti benim. Yetişemedim, alamadım. Ama bu aracı da öyle bir denk geldim ki sıfır ayarında zaten 50.000 kilometrede aldım. Arabayı teslim eden arkadaş kimse ona buradan çok teşekkür ediyorum. Kim bilmiyorum. Atotrans'ta çalışıyor, muhtemelen bıraktı. Çok çok teşekkür ediyorum. Abi arabayı adam bildiğin fabrikasyon bırakmış ya. Öyle tertemiz kullanmış ki 50.000 kilometre az bir kilometre değil. Ve gerçekten tertemiz. Her şeyiyle ben hani biraz rötuş yaptım. Ufak tefek bezle sildim bazı yerleri ama muazzam derecede iyi bırakmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim biraz içinde size. Şimdi dostlarım araç benim bir önceki araca çok benziyor. Bazı nüanslar var, ince dokunuşlar var bu araçta. Klasik Volvo direksiyonumuz yine burada. Şuradaki tuş takımları falan biraz değişmiş ve güncellenmiş. Daha yumuşak bir tuş takımı gelmiş. Öbüründe biraz daha böyle sert bir tuş takımı vardı. Ondan sonra buraya bir head-up display yok. Head-up display değil. Bir dakika. Şöyle açayım. Gördüğünüz bir hayalet ekran gelmiş. Hava yok diyor. Bu araba nedense hava kaçırıyor bir yerlerden. Dorsede desem dorsede sıfır, anlamadım. Böyle iki farklı şey var. Göstergesi var. Bir tane bu, bir tanesi de bu. Böyle dijital gösterge. Böyle de analoğa benzer. Yine dijital tabii de yani analog gibi yapmışlar. Güzel detaylı bilgileri gösteriyor. İşte burada günlük sürüş süreleri, tako bilgileri. Kaç yakmış 100 kilometre başına. Şurada aşağıda yakıt, AdBlue. Şurada parça, şarkı değiştirme falan filan işleri. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha çocuk?
Enerji geldi. Enerji geldi. Yalnız bu kabloyu yersen bak başka kablom yok. Anlatabiliyor muyum çocuğum? Başka kablom yok, yeme onu. Bu araç Volvo'nun benim bildiğim kadarıyla en boş paketi diye geçiyor. Çünkü şurasında normalde bir bilen bilir şey var. Tablet var. Benim bir öncekinde de burada ekran vardı. Aslında buraya ekranı koymayarak çok büyük bir eksiklik yapmamışlar. Zaten şuradaki kocaman ekranda hem radyosunu hem de her şeyini görebiliyorsunuz. Buraya zaten ben kendi tabletimi, şurada benim bir tablet var. Şuraya şöyle yapacağım. Arkaya tabii tablet tutucuyla birlikte yapacağım. Tam buraya koyduğum zaman işler okey olacak. Hani buranın boş olması benim için daha iyi oldu. Çünkü Volvo'nun dolularında buraya koydukları tablet Android 10.0. Ancak şöyle bir saçmalığı var. Android 10.0 ama hiçbir şey kuramıyorsunuz. Ve ben kendi tabletimi koymaya kalksam oraya koyamayacaktım. Nereye koyacaktım? Oralara, uzaklara bir yerlere. Buranın boş olması harika olmuş. O yüzden sevdim ben bu aracı. Yani klasik, zaten bilen biliyor bu aracı. Çok fazla şey yapmayacağım. Eksiklikleri söyleyeyim. Şurada ışıkları kapatma açma var. Işıkları açıyoruz. Ancak şöyle bir saçmalık var. Önce benim Volvo'da burada ışığın ayarı vardı, böyle kısıp açabiliyordum. Gece lambası olaraktan koydukları şey çok saçma. Basıyorsunuz, yana yana sadece şu yanıyor bakın. Başka hiçbir şey yok. Sadece şuradaki arkadaş çalışıyor. Işıkları yakalım yine biz. Başka neyimiz var? Klasik taco. Yani araç böyle arkadaşlar. Fare Bey. Farenin mamasını oraya yaptım. Oyuncağını şuraya yaptım. Kumluğunu şuraya yaptım. Buradan tıkır tıkır hallediyorum. Direkt sağ kapıdan yanaşıyorum. Çimene mimene sallıyorum. Ondan sonra yatak sanki büyümüş. Yatak bir genişlemiş gibi geldi. Yani şu yatak diğer Volvo'ya göre man yatağı gibi olmuş. Ben sevdim. Bayağı rahat. Klasik üst yatak. Şöyle göstereyim. Üst ranza yatağımız. O da burada. Üst dolaplar yine önceki Volvo ile aynı. Çok hani ekstra süper değişen bir şey yok. Üst gözlerimiz aynı falan filan. Yani ben aracı sevdim. Araç bayağı hoşuma gitti. Evet, yavaştan yolculuğumuza başlayalım dostlarım. Bulgar'ın tangır tungur yolculukları başlasın. Ha, bu araçta bir de şeyi de çok sevdim ben. Ne derler onun adına? Ya, süspansiyonu çok iyi. Hani süspansiyon olarak yormuyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Çakal seni. Tam çakal ya. Çakal ya. Oğlum elimi ısıra ısıra. Bunun böyle bir oyun oynama şeyi var. Adeti var ama şu elimin haline bakar mısınız bak. Isırma lan. Çok acıtmıyor tabii de çiziyor yani. Bu sarmanlar var ya, bu sarmanların hepsi aynı ya. Ya bu sarmanların hepsi aynı. Değil mi lan? Hı?
Mart ayı yaklaşıyor bakalım. Hadi ne yapacağız seninle? Göreceğiz. Pezevenk. Pezevenk. <laughs> Lan ne değişiksin sen ya. Lan acıdı. Sonuncusu acıdı. Sal. Vallahi parmağımı gırtlağına bir sokarım. Tamam mı? Bir daha yapamazsın. Çakal. Evet arkadaşlar, muhabbetler böyle inceden biz de çıkalım. Evet dostlarım, bu araçta sabitlemeye yer bulamadım. Şöyle ufaktan elimde çekerek gideceğim. Bir tripod ayarlamam lazım. Bu araçtan da güzel kaliteli açılar yakalayabilmek için. Aslında tam şu açı mükemmel. Hani şöyle göstereyim. Şöyle bir şey yapabilirsem süper olacak. Hatta biraz daha şöyle. Buraya tabii bir tripod miripod bir şey ayarlamak lazım. Evet, havalarımız doldu. Şuralar bakın, şuralar da güzel. Şuraları ledler, neonlar. Turuncu yanıyor. İşte hava yoksa ya da herhangi bir şey yoksa. Bir de size çok büyük bir farklılıktan bahsedeyim. Şurada vites buraya gelmiş. Artık vitesimiz burada. Şurada otomatiğe basıyoruz. Aynı Iveco gibi yapmışlar birazcık. Değişik. Ne oldu, yine mi hava eksik diyorsun? Tamam, araba hareket ediyor. Geniş açıyı alalım. Evet. Neyse, havalar doldu ya. Araba hareket ediyor. İnce ince çıkalım. Şimdi dostlarım, havalar artık iyice soğudu. Şöylemesine şuradan tozutmadan parkı ağır ağır çıkalım. Belki yemek yiyen falan vardır diyeceğim de restoranın içinde de yemek yiyen yoktur herhalde dolap açıp ya. Gerçi belli de olmaz. Bu tır parklarında genelde insanlar park ettikleri zaman dolap açıp yiyorlar yine. Çünkü birçok tır parkının şuradan gelen var mı? Yok. Birçok tır parkının yemekleri yenmiyor. Bayağı pis yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden ama bakın mekan burası. Bar Grill yazan. Yenmiyor. O yüzden insanlar dolap açıyor ama buranın yemekleri gerçekten iyi. Temiz. Buranın sahibi bildiğim kadarıyla Türk değil. Türk parkı değil burası. Bulgaristanlı. Stop sign, stop sign, stop sign'da da durmadığımıza göre <laughs> devam edebiliriz. Fare, ne yapıyorsun lan orada?
Evet dostlarım. Şimdi bu servis ben Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Gerçekten rekor sürede bir servis oldu. Çünkü <coughs> Salı günü çıktım Türkiye'den çıktım, Bulgar'a girdim. Perşembe yükü boşalttım, Cuma yükledim. Şimdi Türkiye'ye giriş yapacağız. Bugün pazartesi. Süper süper ötesi bir sürede, kendime maşallah diyeyim. Sürede bitirdik servisi. Öbür türlü acele etmeseydim gerçekten sıkıntı olacaktı. Çünkü yılbaşı tatili giriyor araya. Ayın ikisine üçüne kadar firmalar çalışmayacak. Onları bekleme durumunda kalacaktım. Yani Avrupa'da nereden baksak bir haftayı geçik yatacaktım yani. Uyku moduna mı girdin lan? He, lollipop. 2 dakikada hemen var ya, araba hareket ettim mi direkt uyuyor. Direkt. Arabanın hareket etmesi yeterli. Şimdik. Çıkmayın babalar, çıkmayın babalar, çıkmayın babalar. Gördüğünüz gibi geliyorum. Bazen tırstırıyorlar beni böyle. Bulgarların ne yapacağı belli olmuyor. Çıkıyorlar bazen. Ne gördü acaba? Acaba ne gördü? Ha, dişi kedi gibi mi gördün lan? Hıyar. Bunlar var ya, başımız belaya girecek. Şu an bu ufak da biraz daha büyüsün, işimiz var bununla. Sarı çocuk. Evet, bir de size güzel bir haberim var transportta olanlar için. Bulgar sanırım otobanını bitiriyor bu yolun. Vidin istikameti çalışanlar artık otoban şekli gelebilecek. Aynı zamanda Vidin'deki parkı da bayağı ilerletmişler. Vidin'de de park devreye girecek sanırım. Kaptan Andreeva Parkı gibi bir park. IBTT olayı. Güzel olacak ya. Bulgar'ın artık o tangur tungur yol olayını sona erdireceğiz gibi gözüküyor. Ki ersin de yani. Size bahsettiğim süspansiyon araçta bu. Hani yol görüyorsunuz şu an trim sesi mirim sesi bir şey gelmiyordur muhtemelen size. Çünkü bana gelmiyor da. Bir ses yok. Gayet konforlu bir araç. Sevdim. Sevdim ben bu aracı. Ama Mercedes'i de deneyimlemek isterdim. Bir de şu avantajı var Mercedes'in. Bundan beygir olarak daha yüksek. Ve bu aracın dezavantajlarından biri manuel kontrol yok. Niye öyle anlamadım. Manuel tuşu var ama manuele almıyor yani. Hiçbir şekilde müdahale ettirmiyor viteslere. Rampalarda o yüzden bayılıyoruz. Araç bir de 460. Ama 460'a göre yine iyi çekiyor. Bir yani 500 kafası var aracın.
Evet, kavşağı da kontrol ettikten sonra şu Mezdra yolunu hala daha yapmadılar. Hala daha biz Pleven üstü gidiyorum ben. Sofya gidenler de var da ben Pleven gidiyorum. Yapmadılar. Yapmak istemiyorlar sanırım. Ben de çözemedim. Normalde şuradaki sağdaki yoldan gidiyoruz. Ama buradan gördüğünüz gibi 12 ton üzeri araçlar giriş yapmasın diyor. Yaparsanız ehliyetinize el koyuyor Bulgaristan 3 ay süreyle. Yani Bulgar'ın öyle bir olayı var. 3 ay abi. Yani saçma, güzel bir para cezası yaz ama 3 ay ehliyete el koyma abi. 3 ay bir adamın ehliyetine el koyarsan hani 3 ay işsiz kalıyor demek ya. 3 ay işsiz yani. Ha, birçok kişi ehliyeti alınmasına rağmen Türkiye'de kaybettiğim deyip yeniden yola çıkıyor ama o da risk. Anlatabiliyor muyum? Çünkü 3 ay sonra Bulgaristan ehliyetinizi Türkiye'ye gönderiyor. Türkiye'de bu sefer diyor ki hani ehliyetini kaybetmişti. Ya bizim Türk haklı, çakallığı çok da. Bu ne lan böyle minnacık? Sen buralara nereden girdin diye saçma sapan Ford Ka. Evet dostlarım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bu videoda öyle gırgır makara olsun. Herhangi bir konu muhabbet yapmadım. Bilgilendirme de yapmadım. Öyle vlog tarzı çekeyim dedim. Bakalım. Bir de şey durumlarımız var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yakında işte Avrupa'ya tamamen yerleşme durumum olabilir. Bizim firmanın aldığı bir karar var onunla alakalı. Bakalım yani olursa öyle olacak artık. Olmazsa yollara devam aynı bu şekil. Evet, şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada kanalımız güzel yükselişte. İzlenme süreleri ben şeyden bakıyorum, analizlerden. İzlenme süreleri de arttı. Çok teşekkür ederim sizlere desteğiniz için. Daha fazla destek olmak istiyorsanız kanala abone olmayan arkadaşlarımız kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Videoları beğenmeyi ve benim için aslında her şeyden önemlisi yorum kısmına mutlaka bir şeyi merak ediyorsanız, bir şeyi söylemek istiyorsanız benim için en değerlisi sizin görüşleriniz. O yüzden yorumlara istediğiniz şekilde soru olabilir, görüş olabilir. Her şeyinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fare, bay bay de bakalım. Farenin dünya umurunda değil ki. Oh, yatış.